Evet arkadaşlar, önceki videodan da şu Büşra ablayı biliyorsunuz zaten. Burada da Furkan abinin çakması gelmiş. Şurada dolandırıcılık yapanları çekeyim ben. Dolandırıcılık yapanları çekeyim.
Obama'ya benzeyen bir aktörle çektiği parodi videosunu ifşa etti.
Bakın abla foto diyeceğim.
Siyahi liderlere büyük bir nefret duyduğunu yazan Cohen,
Bakın.
liderlerin ve yönettiği ülkelerin hepsi dahil önlediğini iddia etti.
Abla S S.
Kitapta Trump için hileci,
Şimdi gel gel gel. Dur yanımda dur. Dur sen dur dur dur. Senden dava edileceğini bilmiyorsun nasıl olsa, gel. Gel sen de dava edileceğini bilmiyorsun değil mi? Büşra ablayla Furkan abi tarafından. Daha çekemedim, dur. Şu sahte eski giyi de bulalım. Sahte eski giyi neredesin? Sahte eski giyi bulamadım. Bak bu kız da kanacak. Bu, bu kız kanıyor. Arkadaşlar adlarını bakmadan kesinlikle bir şey vermeyin. Adlarına bakın. Kesinlikle bakın. Neredesin sen? Senin de fotonu çekek. Neredesin? Çakma Furkan abi nerede? Bak çakma. Bak bunların hepsi çakma. Bak burada bunu da çekeceğim. Bir dakika, bu onun stil değil bir kere, tamam mı? Gel bakayım. Gel şimdi seni dava edecekler, gel. Gel gel. Eski G Furkan'mış bir daha. Dava edileceksiniz siz hepiniz teker teker. Bende flea pet var. Flea flea flea. Peşinden koşturuyoruz. Kaçmaz bir kere o, tamam mı? Gitti. Gitti arkadaşlar, gitti şu anda. Onun adını bulabilseydim ben ne yapacaktım? Fotosunu çekecektim ama şu anlık bu kadar oldu. Şimdi gelin, gelin. Şimdi ben atacağım onları fotosunu zaten. Yakaladım. Demişti zaten. Şurada siyah yengeç. Robux kazanıyormuşuz böyle yapınca.
Ülkemizin köklü sigorta ve emeklilik markaları artık bir arada. Gücünü adından alan Türkiye Sigorta'yla değerlerimiz, umutlarımız güvence altında.
Tamam. Şimdi onlar gitsin. Şu kızı biliyorum ben. Zaten. Kızın adını da biliyorum. Kız siz yalnız var ya. Sizin petler gitti gitti. Hikayeleri götürelim şöyle. Tamam. Tamam şimdi. Ben rahatladım. Anne. Videoda demişlerdi ki beyaz oyun diyorum. Eğer bizim çakmamızla scam yapmaya çalışanlar varsa da ismini çekip fotoğrafını çekip bize yollayın dedi. Dava edeceğiz dedi. Ben de şimdi onların çakmasını yakaladım. <laughs> Demek ki videolarını izlemiyorlar. O yüzden böyle dava edecekler. Para teklif verse bile diyor. Kabul etmeyeceğim diyor. Aileleri para teklif ediyormuş yapanların hepsi. Tabii ki de ben öyle bir şey yapmıyorum. Fake petleri yok. Fakirler. İnsanlara deseydiniz, plus pet deseydiniz. Benim saçım nerede? Saçım yok ha. Yüklen, tamam, yüklenmemiş sadece saçım.
Yarın dersin yok senin.
Yok mu? Neden? Oo iyiymiş, can dersim yokmuş.
Çarşamba günü var dokuz Eylül'de.
Çarşamba tamam.
Matematik, hep matematik.
Oha yani matematik matematik. Şu eski G çakmasını da bulak. B O çakmasını bulduk, eski G çakmasını da bulak.
Yarın yok. Çarşamba günü var.
Right Point'in verene Robux. Robux'un olsa Ride Potion o kendin alırdın. Dedim ama Robux'un olsa Right Point'unu kendin alırdın. Aynen öyle, Robux olsaydı Right Potion kendisi alırdı. Salak Right Potion Robux Luzat.
Anne, karakter I D'ni değiştireyim mi sence? Vermeyeyim.
Bana salak dedi. Video çekiyor.
Karakter I D'ni
Salak deme.
Ay ben mi dedim şimdi?
Alacağım. Neon Frost veriyorlar.
Tamam al.
Anne, anne verme.
Ablam da taktı Neon Frost, Neon şey veriyorlarmış. Neslihan. Ben ben dedim sana herhalde.
Bekle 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 bekle.
Ama Neslihan ne oldu? Right Potion verene Robux. Tamam, Robux'sun biliyoruz. Anladık. Birisine ışınlandım şu anda. Sen Robux'lu bile değilsin. Allah Allah. Bu benim arkadaşımmış. Katil Berk G T'ymiş. Senin Robux'un yok. Nereye Robux atacaksın Right Potion verene? Bak bu az önceki Büşra sahtesi. Az önceki Büşra sahtesi değil mi bu? Yok, bu değilmiş. Eylül eski gibi değilmiş. Benim onu bulmam lazım oyunda mı o? Ben biliyorum onu. Zaten şikayet ettim. Bakayım L'lerdeydi L. L, L'lerde vardır arkadaş, isteği atayım da.
Anne zürafaya N F R
Yok, L'lerde yok. Oyundan çıkmışlar.
yapalım mı?
Ne?
N F R şeyi.
Ne?
N F R şeyi.
Neyi? Ben anlamıyorum. Kulaklık var kulağımda. Video çekiyorum. Ay bu da bana taktı sanki bende right potion var ya. Vardı da içirdim, unicorn'uma içirdim.
Zürafa ya N F R.
Anlamıyorum ki burada Neon Frost var bir tane. Şaka şaka, Neon değil. Tek Frost olan sensin demek öyle mi? Pet please deyip duruyor bu da. Ha, tek Frost olan sensin sandın değil mi? Deme. Uf. Arkadaşlar iki dakika. Ya zaten senin Robux'un olsa Red Pot'u kendin alırsın. Kendin kendin Robux'un bile yok. Şu yukarıya bakın. Şu T P olana bakın. Bakın T P olacağım şimdi. Aynısı görüyorsunuz. Red Pot verene Robux diyen bak görüyorsunuz. Robux yok onun. Keltoş kafalı bir şey. Robux olsa kıyafet öyle olmazdı. Şimdi kılık değiştirip gelecek. Durduruyorum videoyu, geliyorum. Evet arkadaşlar. Geldim, bayağı bir trade gelmiş. Hepsini reddetmekle başladım önce. Snow Cat varmış. Herkes Frost'uma trade attı tabii ki de. Ben Bat istiyorum. Burada Bat'i olan birisini göremiyorum şu anda. Evet arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Hoşça kalın. Görüşürüz. Bay bay.